Kolay gelsin.
Sağ ol İpek abla.
Merhaba.
Ben İpek Gencer. Güneşli Bahçe'de doğdum. Burada büyüdüm.
Afiyet olsun.
Tekrar tekrar yaşamak isteyeceğim kadar güzel bir çocukluğum oldu.
Kolay gelsin Ali abi.
Annemle babam şurada gördüğünüz uçsuz bucaksız bağların sahipleriydi. Sonra şehirden bir adam geldi. Elimizde ne var ne yoksa aldı. Ama yokluk bizim birbirimizi sevmemizi engellemedi. Babam, yani dünyanın en iyi babası bana şunu öğretmişti. İnsanın hayatında aileden daha önemli hiçbir şey yoktur.
Merhaba.
Ama günün birinde evimin kapısını açtım. Ve bir mektup buldum.
Kan, sen çık dolaş biraz.
Beni ikna etmeye geldiysen boşuna yorulma kızım. Düğüne gelmeyeceğim.
Anne.
Anne deme bana. Sen Tekin'in pislik yüzünden anneni silmeye göz aldın ya. Ne oldu şimdi ha? Düğüne dört gün kala birden aklına mı geldi?
Anne!
Ne var anne anne?
Ah.
Bu ne?
Oku. Anne! Anne doğru mu yazanlar? Anne doğru mu diyorum yazanlar?
Doğru!
Doğru. Doğru. Bir gün baban kucağımda seninle geldi. Ya iki yaşında vardın ya yok. O gün bugün senin annen benim. Benim senin annen. Neydi belirsiz bir mektup yüzünden sevgimi silip atamazsın.
Bana yalan söylediniz yıllarca.
Doğruyu söylesem ne değişecekti?
Beni resmen esir ettiniz burada. Be- belki ben gitmek isteyecektim ya. Belki benim başka bir hayatım olacaktı. Belki senin o nefret ettiğin Tekin'le evlenmek zorunda hissetmeyecektim ben kendimi. Belki ben annem babamı arayacaktım, bulacaktım ben.
Anne baba olsalardı el kadar bebeği terk edip gitmezlerdi.
Ha, biliyorsun yani kim olduklarını tanıyorsun öyle mi?
Bilmiyorum. Baban sormama bile fırsat vermedi. Seni kucağıma aldım ve konu kapandı.
Konum kapandı. Konum kapandı. Benim hayatım konu mu ya? Benim hayatım konu mu? Ha? Benim hayatım konu değil, tamam mı? O mektupta benim iki kardeşim olduğu yazıyor. Adresleri de var. Ben onları bulacağım. Ben gerçek ailemi bulacağım. Ama eğer sen bana bir yalandan söylüyorsan, eğer benden bir şey saklıyorsan senin bir daha asla yüzüne bakmayacağım. Anladın mı? Ha? Asla.
Mektupta yazdığı gibi gerçekten kardeşlerim var mıydı? Aynı anne babadan mı doğmuştuk? Nasıl olmuştu, ne olmuştu da birbirimizden habersiz bu yaşa kadar gelmiştik? Bunu anlamak için onları buraya çağırmaya karar verdim. Ama bu kararı verdiğim için bütün hayatımın alt üst olacağını bilmiyordum. Tek istediğim gerçeği öğrenmek ve onlarla tanışmaktı. Çilem ve Deren'le. Ben İpek Gencer. Şimdi okuyacaklarının seni ne kadar şaşırtacağını ve üzeceğini tahmin ediyorum. Nereye giderseniz gidin, ne yaparsanız yapın peşinizden gelir. Ve o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz.
Ben hayatımdaki bir günü hiç unutmadım. Benim olan her şeyin elimizden alındığı günü. Kaybetmeyi henüz bilmiyordum. Annemin küçük kızıydım ve hayatım boyunca mutlu olacağıma inanmıştım. Sonra bir sabah o geldi. Ve ben kaybetmeyi öğrendim. Öyle acı çektim ki bir daha asla kazanamayacağıma inandım. Ta ki babam bir gün beni karşısına alıp "Söyle İpek, yaprağın görevi nedir?" diye soruncaya kadar. Babamın gözlerine baktım ve dedim ki, yaprağın görevi dalından düşmemektir. Çünkü cehennem acı çektiğiniz yer değildir. Acı çektiğinizi kimsenin duymadığı yerdir.
Ee, ay çok güzel oldun be İpek. Ha? <laughs> Nasıl, rahat mısın içinde?
Rahatım rahatım, eline sağlık.
Oh ne güzel, ne güzel. Hoş geldiniz Tekin Bey.
Böyle konuşmamıştık. Değişecek bu.
Tekin vakit yok, akşama kadar nasıl değişecek?
Bilmiyorum. Bulun bir yolunu. Değişecek dediysem değişecek. Arabada bekliyorum seni.